Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle buton uygulaması yapacağız. Hazırsak başlayalım. Uygulamamız şu şekilde olacak. Bir tane buton koyacağız. Butona bastığımızda LED lamba 2 saniye yanacak ve 2 saniye sonra sönecek. Butona bastığımda LED lamba 2 saniye yanacak ve tekrar sönecek arkadaşlar. Evet, şimdi Tinkercad'imizi açıyoruz. Çizimlere geliyorum. Yeni devre oluştur diyorum. Buradan bir tane breadboard, bir tane Arduino koyuyorum arkadaşlar, alıyorum. Bir tane LED lamba, bir tane direnç. Direncimin hemen değerini 330 ohm olarak ayarlıyorum. Ve bir tane de buton ekliyorum arkadaşlar. Bağlantılarını yapacak olursak arkadaşlar, eksi ucunu getirdim. Toprağa bağladım GND'ye. Arduino'mdan da GND'ye hat aldım. Buradan GND'ye bir tane uç aldım. Ve bu ucu da getirdim. Arduino'mun 5 numaralı ucuna bağladım. Şöyle birbirlerine temas etmesinler. Bunu kırmızı yapıyorum arkadaşlar. Ve bunu da getiriyorum. Arduino'mun 10 numaralı ucuna bağlıyorum. Rengini de turuncu yapıyorum. Devrem bu kadar arkadaşlar. Şimdi mantığımız şu olacak. Biz 5 numaralı ucu high yapacağız. Yani burası daima high olacak. Ne zaman düğmeye basıldığında toprakla temasa geçtiğinden bura low'a düşecek. Bura hep artı voltaj varken düğmeye bastığımızda eksiyle buluştuğundan bura low olacak ve biz düğmeye basıldığını anlayacağız. Ne zaman burası low'a düşerse o zaman diyeceğiz ki düğmeye basıldı. Mantığımız bu. Burada daima artı 1, lojik 1 de dijital olarak. Ne zaman lojik 0'a düşerse o zaman düğmeye basıldığını anlıyoruz. Lojik 0'a nasıl düşüyor? Burada artı 5 volt var, bekliyor. Düğmeye bastığımızda bu artı eksiyle buluştuğundan dolayı burası 0'a düşüyor. Şimdi kodumuzu yazınca daha rahat bir şekilde anlayacağız. Arkadaşlar şunları siliyorum.
Evet, şimdi buton ve led'e isim veriyorum. Int buton eşittir 10, pardon, butonun 5 numaralı uçta. Int led eşittir 10 ve int süre eşittir 2000 diyerek de süreyi de tanımlıyorum arkadaşlar. Void setup'ıma geldim. Şimdi pinleri tanımlayacağım. Pin mode, M harfini büyük yazdım arkadaşlar. LED daha önceden de biliyoruz. Output yani çıkış. Ama bu sefer pin mode buton input alt tire pull up diyoruz arkadaşlar. Bunu ileriki derslerimizde daha rahat bir şekilde anlayacağız. Loop'u setup'ımız bu kadar. Sıra loop'ta. Düğmeye basılıp basılmadığını tutmak için bir tane değişken oluşturuyorum. Int durum eşittir 0. Varsayılan olarak da 0 değerini verdim. Durum eşittir digital read, yani dijital olarak oku dedim. Neyi okuyacak? Butonu okuyacak. Butonu dijital olarak okuyacak. Buradan durum adlı değişken ya 0 değer alacak ya 1 değer alacak. 1 değer aldıysa butona basılmamış demektir. 0 değer aldıysa GND'ye temas ettiği anlaşılıyor ve butona basıldığı belli oluyor arkadaşlar. Kodumuzu yazalım. If eğer durum değişkenim eşitse high'a, o zaman butona basılmadığı anlaşılıyor. Parantez açıp parantez kapatıyorum. Eğer high ise digital write yaz, led'i low yap. Bu köşeli parantez açma ve bu köşeli parantez kapatma if'e ait. Else değilse, yani yukarıdaki şart doğru değilse o zaman da bu işi yap. Yani durum high değilse, yani low'sa bu sefer de ne olacak? Digital write led'imi high yap. Yani led'i yak ve delay süre kadar da bekle diyeceğiz arkadaşlar. Durumum high ise led'im low yap. Durum else değilse de lambamı high yap ve 2 saniye bekle dedik. Simülasyonumuzu başlatırsak Şurada buton yazacağız arkadaşlar. Yanlış yazmışız. Buton. Simülasyonumu başlattım. Evet, düğmeye bastım. 2 saniye yandı, söndü. Düğmeye bastım, 2 saniye yandı, söndü. Burası şu anda biz artı 5 voltla besledik. Burada hep artı 5 volt olduğu için durum high mı? Evet high, o zaman lambayı yakma diyor. Ne zaman düğmeye bastım? Burası eksiyle temas ettiğinden low'a düşüyor ve lambayı yakıyor. 2 saniyede bekliyor. If'imizi değiştirebilir miyiz? Eğer durum değiştirebiliriz arkadaşlar. Yani low'sa bunu yap, high'sa bunu yap deyip if ile else'nin yerini değiştirebiliriz. Onu da şöyle yaparız. Eğer durum low'sa, yani düğmeye basıldıysa o zaman lambamı high yap derim arkadaşlar. Else lambaya basılmadıysa da durumu low yap. Ve high'da 2 saniye beklemesi gerektiğinden dolayı da delay'ı da buraya yazarım arkadaşlar. Delay süre. Çalıştırırsak yine aynı işlemi yapacak. Bastığım anda 2 saniye yanacak ve elimi çektiğim anda 2 saniyeden sonra sönecek. Arkadaşlar burada high ile low yazmak şart mı? Değil. High'ın anlamı dijital 1 olduğu için, logic 1 olduğu için buraya 1 kelimesini de rakamını da yazsak, 1 rakamını yazsak, low'a da 0 rakamını yazsak yine programımız aynı şekilde çalışacaktır. 1'in anlamı high, 0'ın anlamı low. Burada şuraya da dikkat edelim arkadaşlar. Bakın iki tane karşılaştırma işlemlerinde iki tane eşittir var. Atama işleminde bir tane eşittir varken karşılaştırmada iki tane eşittir sembolü var. Bu karşılaştırma anlamına geliyor. Durum low'a eşit mi diye soruyoruz. Burada ise duruma digital read butonu oku, dijital olarak butonu oku ve değerini duruma ata diyoruz. Bu atama operatörü, bu karşılaştırma operatörü. Digital write, high ve low diyebileceğimiz gibi 1 ve 0'ları da kullanabiliyoruz arkadaşlar. Şunu tekrar high diyelim. Bunu da low diyelim arkadaşlar. Bir sonraki uygulamamızda şunu yapacağız arkadaşlar. İki tane buton koyacağız. Birinci butona bastığımızda lamba yanacak. İkinci butona bastığımızda da lamba sönecek arkadaşlar. Bunu da yine aynı şekilde şöyle GND'sini alacağız. Buraya da 4 numaralı uca bağlayalım bu sefer. Devremiz bu şekilde olacak. Kod kısmında da şu olacak. Eğer buton low'sa lambayı birinci hangi buton derseniz butonu önce burada tanımlayacağız. Giriş olarak burada ikinci bir butonu ekleyeceğiz. Butonu okuyacağız. Eğer durum hangisinde low'sa birinde yakacağız. Durum 2'de de söndürme işlemini yapacağız.